Merhabalar, ben Hamit Can. Şimdi ne yapıyoruz? 11. adımdaki, yani sınavdan önceki 11. adımdaki bütün kelimeleri birlikte öğreniyoruz. 75 kelime var. Ne yapalım? Hemen başlayalım. Birinci kelime China. China, bu Çin demek. Greenland. Greenland, bu da Grönland demek. Hani bir ada var ya, o işte. Earth. Earth, bu dünya demek. Chinese. Chinese, bu da Çince demek ya da Çinli demek. Okay. Son kısmı yine Z diye okunuyor. Vurgu is'dedir. Chinese. Malaysia. Malaysia. Bu da Malezya demek. Vurgu L'dedir. Malaysia. Bazı kısımlarda Malaysia diye okuyorlar. Son kısmı J diye okuyorlar. Bazen de Ş diye okuyan duyabilirsin. Malaysia. İkisi de olur, sıkıntı yok. Ama genelde Malaysia. Son kısmı J ile okumak daha iyi. Classmate. Classmate. Bu da iki kelimeden oluşuyor. Class, ders ya da sınıf demekti. Mate, arkadaş demekti. Demek ki ders arkadaşın ya da sınıf arkadaşın. Classmate. Rabbit. Rabbit. Bu da tavşan demek. İki B ile yazılıyor, onu unutma. Diamond. Diamond. Bu da elmas demek. Traffic. Traffic. Bu da trafik demek. Biz tek F ile yazıyoruz. Son kısmında K yazıyoruz. Onlar iki F ile yazıyorlar. Son kısmında da C yazıyorlar. Bunu unutma. Rush hour. Rush hour. Bu da iki kelimeden oluşuyor. Birincisi rush, yani acele gibi. What's the rush? Yani acele nedir? Hayırdır gibi. İşte rush acele etmek, hour saat demek. Demek ki acele edilen saat gibi aklında kalabilir. Sabahın böyle işe gidilen zamanlarda ya da akşam işten dönüş var ya, o iki saatlere rush hour diyorlar. Ve buna da mesela trafik eklediğinde rush hour traffic gibi, demek ki tam sabah trafiği ya da akşam trafiği demiş oluyorsun. Okay? Candy. Candy. Bu da şeker demek. Hani bu Candy Crush diye bir oyun var ya, işte bu da buradan geliyor. Candy, şeker. Full. Full. Bu da dolu demek. Asleep. Asleep. Bu da uykuda demek. Mesela my brother is asleep. Benim kardeşim uyuyor. Kid. Kid. Bu da çocuk demek. Child çocuk demek. Kid çocuk demek. Kid daha böyle günlük hayatta kullanılan bir kelimedir. Mesela resmi yazılar yazarken kid yerine child yazarsın. Mesela I have four kids. Benim dört çocuğum var. Böyle I have four children diyorsun ya mesela, onun yerine kids de kullanabiliyorsun. Sun. Sun. Bu da güneş demek. Sunny days diyoruz ya mesela, güneşli günler. Sun, güneş.
Tea. Tea. Çay demek. Farm. Farm. Bu da çiftlik demek. Hatta bununla ilgili bir oyun da vardı. Film de vardı Animal Farm diye. Oyunun adını hatırlayamadım şimdi. Hatırlarsan yoruma yazabilir misin? Şimdi aklıma gelmedi. Bilmem ne Farm diye bir oyun vardı. Farmer. Farmer. Bu da çiftçi. Yani çiftlik, farm, er'e getirdiğimizde o işi yapan kişi diyorduk ki. Yani çiftlikle uğraşan kişi demek ki çiftçi. Secretary. Secretary. Bu da sekreter demek. Vurguyu başta yapıyorsun, sekte yapıyorsun. Son kısımlarda değil. Secretary. Okay. Cleaner. Cleaner. Bu da temizlikçi demek. Clean temizlemek, cleaner temizlikçi. Manage. Manage. Bu da yönetmek demek. Ya da bir şirketi yöneten. Hatta manager müdür oluyor ya da yönetici oluyor. Yani bu da manager, bu da yönetici ya da müdür. Yöneten gibi düşünebilirsin. Journal. Journal. Bu da dergi demek. Journalist. Journalist. Bu da gazeteci demek. Musician. Musician. Bu da müzisyen demek. Build. Build. Bu da inşa etmek demek. Oradaki u'yu okumuyorsun. Build değil de u'yu kaldır. Build. İnşa etmek. Builder. Builder. Bu da inşaatçı, yani inşaatı yapan kişi. Chef. Chef. Bu da bildiğin şef. CH ile yani Ç ile yazılıyor ama okunuşu Ş ile. Chef. Inexpensive. Inexpensive. Bu da expensive neydi? Pahalı. Başına in getirdiğimizde bunu olumsuz yapıyoruz. Mesela complete tam demek, incomplete tam olmayan, yarım gibi düşün. Correct doğru, incorrect yanlış gibi. Buradaki expensive pahalı, inexpensive dediğinde demek ki pahalı olmayan, demek ki ucuz. Downtown. Downtown. Bu da şehir merkezi demek. Biz daha önce ne demiştik mesela derste? Bu genelde eski zamanlarda şehirler böyle daha üst taraflarda, yani işte ev ya da yaşam alanları orada oluyordu. Daha çok böyle sahile doğru inerken, yani bu mesela işlerin yapıldığı yerde genelde ona town diyorlar. Downtown yani şehir merkezi oluyor. Yani alışveriş yerleri ya da işte iş yapılan yerlere downtown diyorlar ya, o yüzden şehir merkezi olarak kalıyor. Uptown dediklerinde daha çok yaşam alanı, yaşadıkları yer. Downtown şehir merkezi. Uptown bu da şehir dışındaki yerler, yaşam alanları.
Beside, beside. Bu da yanında demek. Sağında ya da solunda gibi. Over, over. Bu da üzerinden demek. Bunları zaten derste anlatmıştım. İstiyorsan bu bir önceki videoda galiba anlatmıştım. O videoyu tekrar izle. Orada daha detaylı anlatıyorum bunların her birinin ne demek olduğunu. Over üzerinden ya da üstünden demek. Below, below. Bu da altında demek ama mesela arada bir mesafe var. Bununla ilgili detay öğrenmek için de bir önceki videoyu mutlaka izle. In front of, in front of. Bu da önünde demek. Son kısımdaki F'yi V okuyorlar bazen. In front of. Near, near. Bu da yakınında demek. Close to, close to. Bu da yakınında demek. Near ile eş anlamlıdır. Station, station. Bu da istasyon demek. Dark, dark. Bu da karanlık demek. Aynı zamanda koyu anlamı da var. Mesela blue işte mavi demek. Dark blue koyu mavi, yani lacivert gibi düşün. Dark koyu ya da karanlık. Blonde, blonde. Bu da Fransızca kelimesinden geldiği için Fransızlarda böyle bir kelimenin mesela cinsiyetini gösteriyorlar. Mesela erkekler için farklı kelime, işte kadınlar için farklı kelime kullanıyorlar. O yüzden mesela erkekler için blonde diyorlar, sonundaki E'yi yazmıyorlar. Kadınlar için E'yi yazıyorlar. Ama şimdi Amerika'da artık blonde kullanılıyor. İster erkek olsun ister kadın olsun fark etmiyor. Ama bazı yerlerde E ile yazıldığında bu daha çok kadınlara hitap ediyor. E ile yazılmayınca demek ki erkeklerden bahsediyor. Bunun iki anlamı var. Bir mesela she has got blonde hair. Onun sarı saçları var. Sarı saçlarından öte bir de açık saçlı. Yani açık saçlı kişilere blonde diyorlar mesela. Aynı zamanda she is blonde. O sarışın ya da açık saçlı diyebiliyorsun. Aynı şey erkek için de geçerli. Yani sarı saçlı ya da açık saçlı ya da sarışın gibi diyebilirsin blonde kelimesini. Bir sonraki pretty. Pretty. Bu da güzel demek. Yine oradaki iki T D diye okunuyor Amerika'da. Beautiful var diye. Beautiful, pretty bunlar eş anlamlıdır. Overweight. Overweight. Bu da iki kelimeden oluşuyor. Over üstü yani aşmış. Weight ağırlık demek. Demek ki ağırlığını aşmış. Demek ki fat var ya şişman. Onun very fat demek istiyorsan çok şişman. O da işte overweight oluyor. Okay? Yani aşırı şişman mı diyelim? Bakalım biz ne yazmışız? Fazla kilolu. Ha, aşırı şişman demeyebiliriz. Fazla kilolu daha iyi olur.
Beard. Beard. Bu da sakal demek. Okay? Beard, sakal. Curly. Curly. Bu da kıvırcık demek. Saçlar mesela kıvırcık olur ya, işte curly hair diyorlar. Slim. Slim. Bu da zayıf demek. Yani fat ya da overweight şişmandı. Slim zayıf. Eye. Eye. Göz demek. Wear. Wear. Bu da giymek demek. Medium build. Medium build. Bu da build yapı demek aynı zamanda. Medium orta yapı demek. Yani ne fazla yapısal olarak ne çok büyük ne de çok küçük gibi düşün böyle. Orta, tam kıvamında gibi düşün. Freckle. Freckle. Bu da benek ya da çil demek. Yüzündeki o noktalar var ya, işte bunlara freckle diyorlar. Genelde çoğul olarak kullanılıyor. Mesela she has got freckles demek ki onun böyle benekleri var gibi düşün. Height. Height. Bu da boy demek. Yani height diye okunmuyor, height diye okunuyor. Yani high var ya, yüksek. İşte onun sonuna bir T ekliyorsun. Height. Yükseklik ya da boy demek. Okay. Weight, kilo, height, boy. Medium height. Medium height. Demek ki bu orta boylu. Ne uzun ne kısa. Bald. Bald. Bu da kel demek. Yani saçları olmayan. Skirt. Skirt. Bu da etek demek. Blouse. Blouse. Bu da bluz demek. Biz Türkçe'de bluz diyoruz. Onlar blouse diyorlar. Son kısmını Z diye okuyanlar var. S diye okuyanlar var. İkisi de olur. Blouse, blouse. İkisi de oluyor. Grey. Grey. Bu da gri demek. Daha önce ne demiştik? Gri rengi A ile yazılıyor daha çok. E ile yazılmıyor. Burada da işte E ile yazılmış. Hani bazen böyle görürsen de ikisi de gri anlamı katıyor. About. About. Bu da hakkında anlamı var. What are you talking about? Ne hakkında konuşuyorsun? Aynı zamanda civarında anlamı da var. Mesela 25 civarında, 26 civarında diyoruz ya, o anlamı da var. Artist. Artist. Bu da ressam demek. Yani biz artist diyoruz ya, aslında film oyuncusuna biz artist diyoruz. Bunlar artist dediğinde ressam demiş oluyorlar. Zaten bu art kelimesinden geliyor. Art sanat demek. Yani artist sanatı uygulayan kişi, yani ressam. Oradan aklında kalabilir. Bizim bildiğimiz o film oyuncusu var ya, ona actor diyorlar ya da actress diyorlar. Sky. Sky. Bu da gökyüzü demek. Sofa. Sofa. Bu da üçlü koltuk ya da böyle L koltukları oluyor ya da uzun koltuklar. Onlara işte sofa diyorlar.
Lamp. Lamp. Bu da lamba demek. Hem normal lamba hem de böyle masanın üstüne koyduğunuz böyle lamba oluyor ya, ona da lamp diyorlar. Drawer. Drawer. Bu da çekmece demek ya da şifonyer demek. Draw zaten çekmek demek. Drawer sanki böyle çeken, çekici gibi düşün. Onu çektiğin için o yüzden drawer hem şifonyer anlamı var hem de çekmece. Wall. Wall. Bu da duvar demek. Wall-E diye bir tane çizgi film vardı, animasyon. Wall, duvar. Tea table. Tea table. Bu da genelde sehpa olarak da çevrilebiliyor bazen. Bu tam işte mesela bir üçlü koltuk düşün. İşte burada ikili koltuk var, burada birli koltuk var. Tam ortasında bir masa koyuyoruz ya. İşte o masaya tea table diyorlar genelde. Ama böyle mesela yanına koyduğumuz işte sehpa gibi onlara side table, işte end table, farklı farklı isimler de var. Clock. Clock. Bu da duvar saati demek. Mesela kolumuza taktığımız buna watch diyoruz ama duvardaki saate clock diyoruz. Actress. Actress. Bu da mesela actor dediğimizde erkekten bahsediyorduk. Film oyuncusu yani aktör. Actress dediğimizde de kadından bahsediyoruz aktör olarak. Bodyguard. Bodyguard. Bu da bodyguard demek. Bunu body diye okuyorlar. Body diye. Yani body, body diye. Mesela bodyguard, bodyguard ya da bodyguard, bodyguard öyle de okuyorlar. Bu ikinci kelimeye de guard diye okumuyorlar, guard diye okuyorlar. Onu unutma. Body zaten vücut demek. Yani beden. Guard koruma demek. Yani korumak. Demek ki vücudunu koruyor. Demek ki bodyguard oradan geliyor. Yani seni koruyan kişi, kişiyi koruyan kişi gibi düşün. Start. Start. Bu da başlamak demek. Sit. Sit. Otur demek ya da oturmak demek. Nice to meet you. Nice to meet you. Bu da tanıştığıma memnun oldum oluyor. Burada hem nice'da hafif bir vurgu var ama daha çok vurgu meet'tedir. Nice to meet you. Okay, meet'te. Please. Please. Bu da lütfen demek. Okay. Pleased to meet you de diyenler var. Mesela tanıştığıma memnun oldum. O please'in sonunda bir D var. Ama buradaki mesela please dediğimizde lütfen. Okay. Meet. Meet. Bu da tanışmak demek. Okay. Do you want to meet my friend? Benim arkadaşımla tanışmak ister misin gibi.
Cinema. Cinema. Bu da sinema demek. Yine biz S ile yazıyoruz. Onlar C ile yazıyorlar. Onu unutma. Portugal. Portugal. Bu da Portekiz demek. Vurgu porttadır. Bir de ki oradaki T, U, Ç diye okunuyor yani. Portugal. Portugal. Portuguese. Portuguese. Bu da Portekizce ya da Portekizli demek oluyor. Vurgu Gis'tedir. Okay. Free. Free. Bu da ücretsiz anlamı da var. Bir de boş anlamı da var. Okay. Ücretsiz ya da boş. Böylece bugünkü kelime dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste ne yapacağız biliyor musun? Bir alıştırma yapacağız. Bu 11. adımla ilgili. Ondan sonra da bir sınavımız var. Bu birinci adımdan 11. adıma kadar toplam her şeyi içeren bir sınav var. O yüzden iyi hazırlan. Tamam mı? Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Ciao ciao.